Bak ne buldum Zilan abla. Kesip defterime yapıştıracağım.
İyi misin Zilan?
Hazar abim niye gelmedi?
İşleri var. Çok meşgul Elif.
Ben burada yazılanı anlamadım Zilan abla. Töre ne demek?
Bir şey mi oldu?
Bebek tekme attı. Hemen Hazar'ı aramalıyım.
Efendim Burcu. Bir şeyin yok ya.
Hazar, oğlun tekme attı. Yani ilk defa böyle oldu. Ay çok heyecanlıyım. Yine attı.
Canın yanıyor mu?
Yo, yani çok tuhaf. Şaşırdım birden. Sanki böyle içeride oyun oynuyor. Sadece bunu söylemek için aradım Hazar. Hoşça kal.
Ne oldu Bennu Hanım?
Beni Hazar abinin şirketine götürür müsün?
Ama Nizar Bey...
Babamın haberi var.
Peki, buyurun.
Cesur. Hoş geldin demek yok mu oğlum?
Hoş mu geldin baba?
Seninle konuşmamız lazım Cesur.
Hiç kendini yorma baba. Ne diyeceğini tahmin ediyorum. Ben bu kulüp için hayatımı ortaya koydum. Vazgeçmem.
Merak etme. Seni kulüpten vazgeçirmek için gelmedim. Benim evladımın hayatı kulüpten de dünyanın en değerli şeyinden de daha önemlidir.
Seni anlıyorum Cesur. Bana kızmakta haklısın. Ama şimdi durum farklı.
Nizar amcam Resul'den korkup kaçtığı için mi durum farklı oluyor?
Biz bir aileyiz oğlum. Birimizin acısı hepimizi yaralar. Biliyorsun, Hazar eşinden ayrılmak zorunda kaldı.
Ya ben üzülmüyor muyum sanıyorsun baba olanlara?
Sen de üzerine düşeni yapmalısın. Kulüpse istediğini yap. Kimseye minnetin olmasın. Varım da yoğum da senindir.
Baba mesele para değil.
Biliyorum oğlum. Lütfen sen de beni anla. Bir karar verdiğinde de aileni sakın unutma. Sana güveniyorum.